Selamlar millet. Ironwise Arena'ya hoş geldiniz. Bugün açıkta kalırsa Swain denemek istiyorum. Bakalım. Bizim arkadaşımız da ZYRA picklemek istiyor. Ha. Peki ZYRA ile Swain ikimiz de AP damage'iz. Onun yerine SION oynasak nasıl olur peki?
The weak fear the shadows.
Kayle'ı banlamalarını bekledim.
Fear controls them.
Onu banlarsa iki banımı da banlamış oluyorum çünkü. Kayn ve Kayle. Şöyle bir şey yapalım. Zaten kanalda göstermek istiyordum bunu.
Rest is for the living.
Şimdi şunu baştan söyleyeyim arkadaşlar. Bu oyun modunda tanklar çok güçsüz. Şimdi tank oyuncusu olarak burada çok acı çekiyoruz. Özellikle çok acı çekiyorum yani. Çünkü bu oyun modunda oto atak şampiyonları özellikle çok güçlü şu an. Birkaç tane çok güçlü olan strateji var. Mesela Teemo, işte Shaco, Teemo, Heimer falan gibi. Ve onların bir tanesi açık şu an. Teemo açık. Bunlar güçlü olmaktan değişik bir yerdeler. Strateji olarak çok güçlü bir yerdeler. Onun nerflemesinin bir şeyi yok yani. Garip bir şekilde güçlü kalacak hala strateji yüzünden. Bunların dışında oto atak şampiyonları çok güçlü. Tankların da en büyük düşmanı True Damage ve yüzde health damage vuran şampiyonlar. Vayne, işte Fiora, Lilia da aynı şekilde maksimum damage var mage olmasına rağmen. Fiora var karşıda mesela. Zindan olacak bu oyun benim için. Akşam var oto atak. Bu eritecek beni. Bakalım belki ZYRA ile birlikte o stunlar, ben stunlarım, birbirimizi devam ettiririz. CC'sini. Sersemletmelerimizi. Demek istediğim şu ki şimdiden ve ben birazcık damage alayım. Bu değil. Nerede o? Bütün itemler. Evet, şurada. Demek istediğim şu ki burada gerçekten tank oynamak çok zor. Bunu bilerek gene de SION da güçlü bir pick değil ama tank oyuncu şeylerin, şampiyonların çoğunu göstermek istiyorum burada kanalda. Kötü bir mod seçmiş olabilirim <laughs> bunun için ama. Neden? Çünkü tanklar tanklamak için işte 5 kişiyi idealler ama böyle birebir savaşlarda güçlü karakterler değiller. Önce ben ölsem daha iyi zaten şu an. Azıcık bir stunlasam, bir şey yapsan şu an aynen. En azından birine vururum. Bunları alayım onun elinden en azından.
İşin kötüsü bu kadro yani oyunun ilerlerinde de canımızı çok yakacak. Çünkü %6 vurmaya iyice şey yapacaklar. İtem de katacaklar. Bunlar benim bir işime yaramıyor. Yani bunu alacağız. Bunu es geçemiyorum ben. <laughs> Karakterin kocaman olduğunu görmek çok hoşuma gidiyor. Bir de bu şeyin geliştirmenin insanların çoğunun tahmin etmediği, bilmediği bir özelliği daha var. Taktiksel olarak. Çiçeklerin üzerine şu şekilde geldiğinizde diğerlerinin düşmanınızın çiçekleri almasını engelliyorsunuz. Çünkü tıklayamıyor üzerlerine. Çiçekler de aynı şekilde vurarak, saldırarak heal'lanıyorsunuz. Ona vurmaya çalışırken size vuruyorlar. Siz çiçeği alabiliyorsunuz o aradan. Karakteriniz büyükse illa bunu almanıza gerek yok. Böyle büyük karakterse yer kaplayan aynı şekilde kullanabilirsiniz bunu. Mesela şöyle. Gördüğünüz üzere vuramadı oradan. Çiçeği de alsak oradan. Böyle baltalıya baltaya yavaş yavaş öldüreceğiz. Arkadaşımıza da yardım edelim biraz. Flash attı. Flash'ını harcadık. Güzel. Çiçeği al sen koçum. Ben bunları öldürme şansım var. Öbürüne vurabilsem daha iyi ama ona yetişemeyeceğim şu an. Şöyle yapabilirim gerçi. Zyra gitmeden önce düzgün damage attı. Güzel bir durumda bıraktı bizi yani. Tamamlayabildim gerisini. Şimdi Magic damage, Magic damage, Magic damage. Bunlar full auto. Mecburen bu botu yapacağız şimdilik. Yani bir dahaki maçta işimize yaramasa da şunlara karşı. Genel olarak en çok işe yarayan onlar. <clears throat> Yani bunların ileri kadar gideceklerini düşünmüyorum ben. Fazla dayanacaklarını düşünmüyorum. O yüzden diğerlerine karşı yapmak daha iyi. Sıkıntı.
Oto ataklar çok sıkıntı tanklar için. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bakalım. Zyra'nın da birazcık daha itemleri olmaya başladığında belki bir şeyler yapabiliriz. Bir de augmentlerden yakındaki takım arkadaşımı koruyacak şeyler alabilirim belki. Şurada kalsa daha iyiydi onun için. Heartsteel kasıp maksimum can gideceğim ama maksimum can damage vuruyor zaten Fiora. Bir de itemini de almış. Bu da maksimum damage vuruyor. Bu oyun değişik bir şey yapalım. Normalde Heartsteel'e giderim. Şöyle kite'lamak için en azından yavaşlatayım adamları. Bir de şimdi efekt ona etkiliyor mu bilmiyorum ama büyüdüğümüzde sanırım bu efektlerimiz de büyüyor. Vurduğumuz şeylerin efekti, kullandığımız şeylerin efekti. Emin değilim o konudan. Önceden öyleydi bir süre. Şeyde League of Legends'a. Onu düzelttiler mi, burada var mı emin değilim. Zyra'yı kite'lamamız lazım bu şekilde. Yanında oynamam lazım. Beni uzaklaştırmaya çalışıyorsun, anladım. Flash attı. Kaç oradan. Buraya gel. Şuna gitseydik güzel olacaktı ama gidemedik. Benim bunlara karşı yapabileceğim hiçbir şey yok tek başıma. Tankın bir günü işte arkadaşlar. Böyle. Bunlar benim hiçbir işime yaramıyor. Hiç güzel bir şey bulamadık. Bunu alacağız artık. Bir dahaki roundda bunlara karşı oynuyoruz. Lilia kesin eritiyor zaten. Aynen öyle. Benim bir tane Titanic almam lazım hemen.
Pyke en uzaktaki kişiye atlıyor bu arada, haberiniz olsun. Unstoppable yapmak için yaptım onu. Uykudan kalkmak için. Ultimizi atarken unstoppable oluyoruz. Buna karşı şansım yok. Bu da eritecek beni. Çok kötü oldu ya. Üf. Herkes bir yerlere kaçıyor, koşuyor. Yani sonsuza kadar kayıtlanıyoruz arkadaş ya. Bana Titanic lazım.
Another target to be shattered. I hate this waiting.
Bir şey yapamıyorum ki, atladı kafasına adamın, dövdü oradan ya. Vay anasını ya. Üf. Meh. AP ikilisine karşı oynuyoruz. Sanırım Force of Nature lazım bunlara karşı. Naafiri'den nefret ediyorum bu haritadaki köpeklerden ya.
Ultimi uyuttuğu zaman kullanmak istiyorum. En azından unstoppable olabilirim belki. Flash attı. Bu beni öldürecek. Bak demedi deme. Erimezse o şekilde.
Death had its chance.
İyi bari. Bir round daha hayatta kalmayı başardık. Ha, onlardan da kurtulmuş olduk böylece.
Hear the screams.
Yani bizimkinin bir healing'i yok. Bunun ikinci kısmı hiçbir işime yaramıyor benim. Ama ona gelen damage'in %40'ı bana gelse iyi olabilir. Şunu alacağım ya. O %40 damage'ini azaltsam bile büyük ihtimalle öldürecekler onu ya da. O %40 kurtarmayacak onu. O yüzden ben birazcık daha damage atmaya çalışayım.
Many battles have I
Şuradan gelip oraya geleceğim. Bak şimdi niye oradan girmiyorsun? Çiçek diksene kardeşim oraya. Kaplayalım orayı. Ya atacağım mı bir şeyler? Yani yediler beni burada.
lost. Way. Of the dying.
Yani ne yapmamı istiyorsun ki benden burada şimdi yani? Ne yapayım? Bu o ne? Orası ne? Nereye gideyim ben buradan? Tamam. Sen takıl o zaman kendi başına. Hadi görüşürüz.
I'll drink for your skull.
Yarı health'imi boşuna harcattı bana burada. Yarı health'imi boşu boşuna harcattın bana burada. İşte yapacağımız girip savaşmaktı yani. Öf.
Arkadaşlar, tankların kaderi bu. Ya yanınızda öküz gibi oynayan arkadaşınız olacak. En azından sizin kadar iyi oynayacak. Ne yapması gerektiğini bilecek, koordineli oynayacaksınız. Yani son roundda takım arkadaşımın ne yaptığını ben inan anlayamadım. Önemli olan bu değil burada söylemeye çalıştığım şey. Söylemeye çalıştığım şey, tanklar tek başına burada bir işe yaramıyor. Yani tank oyuncusuysanız eğer burada çok acı çekeceksiniz, haberiniz olsun. Yani 5'e 5 oyun modunda bu tanklar. Geçersin takımın önüne tanklarsın, o ara damage'lerin damage verir. Yani 5 kişiye karşı tank doğru yerde doğru konumda durarak orayı kapatabilirsin, zonlayabilirsin. Tankın olayı budur. Ama burada bir işe yaramıyor. 2'ye 2'sin. Kendi üzerine düşen damage'i vermen gerekiyor. Tanklar da sürekli kite'lanıyorlar. Yani yetişemiyorsun adamın yanına. Uzaktan uzaktan dövüp duruyorlar sizi. Bunun counterlanması için, bunu engellemek için yanınızdaki takım arkadaşının sizin damage yerken karşı tarafa damage vermesi gerekiyor. Yani bu süreyi bu şekilde kullanmanız gerekiyor ama gördüğünüz üzere yapması söylemesinden daha zor. Özellikle de koordinasyon kurması. Tankların yine çoğunu göstermeye devam edeceğim. Başından söylediğim gibi pek başarılı olacağını düşünmüyorum çoğunun. İşte Leona, Maokai böyle tıklayıp üzerlerine gidebilen adamların şeyler başarılı olabilir bir raddeye kadar. Ama oyunun içinde, League of Legends'ın içinde maksimum damage ve true damage vuran şampiyonlar olduğu sürece tankların burada birebir de 2'ye 2'de pek şansları yok. Özeti budur. Arkadaşlar, beğendiyseniz takip edip beğenirseniz <laughs> çok işime yarar. Dikkat edin kendinize. Sonraki bölümlerde tekrar görüşürüz. Bay bay.